Merhaba minikler, neye bakıyorsunuz? Vay canına, ne kadar güzel bir Noel ağacı. Aferin Carrie, Noel ağacın mükemmel görünüyor. Misafirlerin buna bayılacak. Bu doğru, hediyeler de olacak. Noel Baba onları Penny'e verdi. Şu an buraya getiriyor. Heyecanlı mısınız minikler? Merhaba Penny, Noel hediyelerini parti için Carrie'nin restoranına mı getiriyorsun? Eyvah, bu ses de ne? Bir sorun mu var? Dikkatli ol Penny, kapın açılıyor. Olamaz. Hediyeler, ne yapacağız şimdi? Carl, çabuk! Penny'nin başı dertte. Süper kamyonun yardımına ihtiyacı var. Bak süper kamyon, işte Penny orada. Endişelenme Penny, süper kamyon yardıma geldi. Süper kamyon, Penny Carrie'nin restoranına Noel Baba'dan gelen hediyeleri getirirken kapıda düştü. Evet, bu korkunç. Misafirler hediyelerini bekliyorlar. Onları bulup parti zamanında geri getirmelisin. Hadi süper kamyon, dönüş. Acele et süper kamyon, parti birazdan başlamak üzere. Bir damperli kamyona dönüşmen iyi bir fikir miydi sence? Sen öyle diyorsan, bence bir yarış arabası daha iyi olurdu. Burada bir hediye var mı? Evet, arkanda. Acele et süper kamyon. Hediyeyi bagajına koy da devam edelim. Diğerlerini de bulmalısın.
Oley! Geriye sadece bir tane kaldı süper kamyon. Hadi parka bakalım.
Mhm. Aha. Yeah.
Son hediyeyi görüyor musun süper kamyon?
Oh no.
Göremediğine emin misin? Arkana da bak.
Oh, huh? Hey, hey, hey.
İşte şu dalın üzerinde. Ama onu oradan nasıl alacaksın süper kamyon? Bu işe yaramayacak süper kamyon.
Uh-huh. Huh.
Hayır, bu işe yaramıyor. ST3000'i kullanmalısın.
Mm-hmm.
Harika fikir süper kamyon. Süper kamyon, oyalanmayı bırak. Parti başlamak üzere. Şu hediyeyi alıp bir an önce gidelim.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh no. Hey, hey.
Aferin süper kamyon.
Aha. Ha ha.
Endişelenme Carrie. Süper kamyon birazdan burada olur. Ho ho ho! İşte süper kamyon hediyelerle geliyor. Bu sene herkes iyi olduğu için herkes hediye alacak. Mutlu Noeller millet. Görünüşe bakılırsa Carrie bu yepyeni makinenin dondurma yapmasını beklerken harika zaman geçiriyor. Eyvah, bu iyi görünmüyor. Carrie, makinede bir sorun var. Carrie, seni uyarmaya çalıştım. Makine bozuldu ve kontrolden çıktı. Carrie, yardıma ihtiyacımız var. Bu çılgın makineyi durdurabilecek tek araç var. Merhaba Carl, bugünün teslimatlarını mı hallediyorsun? Carrie'nin restoranında bir sorun var ve yardımına ihtiyacımız var.
Aha.
Carrie parti için dondurma yaparken makine birden çıldırdı. Selam Carrie, süper kamyon geldi. Görünüşe bakılırsa makine tamamen bozulmuş. Bu iyi bir haber. Kötü haberse dağılan bu ortalık.
Kappa.
Carrie'nin bunu temizlemesine yardım edebilir misin? Çöp kamyonu. Bu iş için harika bir dönüşüm. Carl her zamanki gibi harika bir ruh halinde. <laughs> Temizlik bile eğlenceli olabilir.
Hey, hey, yeah. Huh? Huh? Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-uh. Mm-hmm. Uh-huh. Huh. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Pekala, bu o kadar da kötü değildi. Başka dondurmamız olmayacak. Ama en azından makine durdu.
Mm-hmm.
Olamaz. Çok erken konuştum. Yine kontrolden çıktı. Dikkat et.
Huh? Mm-hmm.
Bak süper kamyon, bu kilit çivisi gevşek olmamalı. Belki de makinenin kontrolden çıkmasının sebebi budur.
Ah,
Süper kamyon, bu konuda ne yapacaksın? Pekala süper kamyon, bu çiviyi geri yerine takmalıyız. Makineyi durdurmak için tek şansımız bu. Evet, işe yaradı. Aferin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
İkiniz de iyi iş çıkardınız. Her şey eskisi gibi temiz.
Oh, I love you, Bobo.
Bence ikiniz de bu sıkı çalışmanın ardından bir dondurmayı hak ettiniz.
Ha ha ha. Dee boo. Hmm.
Çok lezzetliler değil mi? <laughs> Ne gündü ama.
Um.
Dondurmalarınızın tadını çıkarın dostlarım. Sonra görüşürüz. Selam çocuklar. Maç sonu penaltısı mı oynuyorsunuz?
What?
Vay canına, güzel goldü. Hay aksi, görünüşe bakılırsa araba şehrinde ters giden bir şeyler var.
Uh-huh.
Gidip baksan iyi olur.
Hey. Uh-huh.
Anlaşılan Massimo'nun tekerlekleri çalınmış.
Tomato.
Ve Matilda da ararken ona yardım ediyor.
Ah.
Onları bulabileceklerini sanmıyorum.
<gasps> Manamaya.
Doğru. Eminim ki sen kayıp tekerlekleri bulmalarına yardım edebilirsin.
Uh-huh. Mm-hmm. Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm. Wahaha.
Sorun yok Massimo. Süper kamyon tekerleklerini bulacak. Süper kamyon dönüşüm yapabilir misin?
Huh? Naha. Naga. Uh-huh.
Doğru. Uçan bir araç mükemmel olurdu.
Ayabada. Ba.
İşte bu. Bir helikopter.
Uh-huh.
Ha. Huh? Ha. Ah, Yamanawa.
Doğru, yukarıdan birçok şey görebilirsin Carl. Kayıp tekerleklerin nerede olduğunu görebiliyor musun?
Oh. <gasps>
Bir şey mi gördün? Acaba nereden geldi?
Ah, Yamanama.
Doğru, görünüşe bakılırsa inşaat alanının olduğu yönden gelmiş. Hadi gidip bakalım. Jerry, onlarla golf oynamak için tekerlekleri çalan sendin.
Ah, Yama.
Ve hepsini Walter'a taşıttırdın. Süper kamyon kaçıyor. Git de yakala onu. Hay aksi, Jerry tünelin içinde saklanıyor. Ve sen de oraya sığmazsın.
Hey.
Onu nasıl oradan çıkaracağız? ST3000 mi? Sabırsızlıkla bekliyorum. Telekinetik ışın. Vay canına. Telekinetik ışının gücüyle Jerry'yi çekiyorsun. Yakaladık. İyi atıştı Massimo. Bak, tekerleklerin de geri döndü.
Kata katame.
Jerry, tekerlekleri çaldığın için ceza olarak onları taşımak da sana düşüyor. Doğru. Matilda her suçlu er geç yakayı ele verir. Pekala, oyunun tadını çıkarın. Merhaba Dane, neler yapıyorsun? Eğlenceli bir oyuna benziyor. Vay canına. Noel için hazırlık yapıyorsunuz. Harika görünüyor. Selam Edna, kütüklere dikkat et.
Dikkat et Edna. Yıldırım topu sana doğru geliyor. Olamaz. Top kütükleri alev aldırdı. Ve yangın çok hızlı yayılıyor. Yalnızca süper kamyon bunun üstesinden gelebilir. Carl, sana ihtiyacımız var. Billy biraz sakarlık yaptı ve inşaat alanında bir yangın başlattı. Lütfen hemen gel ve yardım et. Giriş alevler içinde. Eğer arkadaşlarını kurtarmak istiyorsan öncelikle bunu söndürmelisin. Söndürmek için neye dönüşeceksin? Bir itfaiye aracı. Muhteşem bir fikir. Aferin süper kamyon. Ama acele et. İçeride yanan başka yerlerde olabilir. Noel ağacına ulaş önce. Yoksa Noel mahvolacak. İyi iş çıkardın. Her şey yolunda görünüyor. Edna, Billy iyi misiniz? Durun bir dakika. Dane nerede? Olamaz. İşte orada. İskelede mahsur kalmış. Oradaki alevlere yetişmek için fazla kısasın.
Banano, Michumo. Aha. Oh.
Hadi süper kamyon, düşün.
Oh no.
Evet, ST3000'i kullanma zamanı.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yukarı çıkmalısın süper kamyon. Yukarı, yukarı, daha yukarı. İşte orada. Alevlere çok yaklaşma ve hortumunu kullan. Sakin ol Dane. Süper kamyon yangını söndürüyor. Biraz sonra her şey bitmiş olacak.
Oh no. Maha.
Dane, iyi misin? Herkes iyi mi? Aferin süper kamyon. Noel ağacını da kurtardın. Mutlu Noeller millet. Ve ateşle oynamayın.
Better boo.
Vay canına Rocky, bu çok etkileyici. Minik Rocky'ye bu numaraların nasıl yapılacağını mı gösteriyorsun? Harika. Babam bir harika minik Rocky. Bence bu numaraları sen de denemelisin. Hadi minik Rocky, sen de başarabilirsin. İşte benim oğlum. Eyvah, yangın! Minik Rocky, iyi misin? Alevler çok yüksek. Ona ulaşamazsın Rocky. Bir şeyler yapmalıyız. Bize yardım edebilecek olan sadece tek kişi var. Carl, dur. Acil bir durum var. Minik Rocky havaalanında bir kaza geçirdi. Başı büyük dertte. Hemen gelip bakmalısın. Minik Rocky için uçabilmen gerekiyor.
Minik Rocky'ye ulaşabilecek tek araç var. Ve o da süper uçak.
Oh, yeah. Huh? Ma. Oh.
Minik Rocky'yi göremiyoruz. Çok duman var.
Oh.
Ne yapacaksın süper kamyon? Bu iyi bir fikir.
Ah, na, enato. Mhm. Aha. Ha ha. Hmm.
Dumanı dağıtmak için içinden geç.
Huh? Ho. Uh-huh. Huh. Mhm. Namayana, Balano.
Harika iş çıkardın süper kamyon.
Mhm.
Endişelenme minik Rocky. Süper kamyon seni kurtaracak.
Ah. Ah, yeah. Balaba. Mhm. Michumo.
Oğlun iyi olacak Rocky. Söz veriyorum.
Mhm. Mhm. Yeah. Aha. Aha.
Süper kamyon, peki ya yangın ne olacak?
Huh? Oh.
Onu nasıl söndüreceksin?
Balano, Namayana. Balaba. Mhm.
Suyla mı? Tabii ya.
Hmm. Mhm.
Alevlere nişan al süper kamyon.
Mhm. Da.
Evet, alevler söndü.
Anime Renato.
Aferin Süper Kamyon. Minik Raki'yi ve tüm havaalanını alevlerden kurtardın.
Aha.
Bir duş almalısın minik Raki. O kara dumanlar üzerinde kirli lekeler bırakmış. Efendim?
Renato.
Bir fikrin mi var Süper Kamyon?
Mhm. Ah,
<laughs> Bu mükemmel bir fikir.
Mhm.
Duşun tadını çıkar minik Raki. Süper Kamyon, bir günü daha kurtardın. Hoşça kalın çocuklar.
Bye.